Bu videoda Faturaport Trendyol entegrasyonunun nasıl yapıldığı anlatılacaktır. Faturaport hesabınıza giriş yaptıktan sonra sol tarafta bulunan menüden siparişleri seçiniz. Açılan ekranda E-Ticaret Ayarları butonuna tıklayınız. Trendyol entegrasyon bilgileriniz için Trendyol Pazar Yeri sitesine giriniz. Hesap bilgilerime girdikten sonra açılan sayfadan entegrasyon bilgilerini seçiniz. Ekranda bulunan bilgileri Faturaport ekranındaki Trendyol entegrasyon bilgileri kısmına giriniz. Kaydet butonuna tıklayarak Trendyol entegrasyonunuzu gerçekleştirebilirsiniz.
Faturaport'u hemen ücretsiz denemek için faturaport nokta com adresimizi ziyaret edin.